Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Kendini kolla.
İlk kan.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç
Düşman katledildi. 2'de 2.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın. Geçmişte bana yapılanları unutmadım. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Not bad.
Bir savaşçı asla unutmaz. Biri daha öldü.
Seri katil.
Yıldız, kılıcı tam da bu an için bilir.
2'de 2. Düşman katledildi.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç. Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi. Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler. Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek. Bir adam,
Seri katil. Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Bir savaşçı asla unutmaz. Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım. Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler. Biri daha öldü.
Buraya kadar. Ezip geçti. Buraya kadar. Kanat atalım. 2'de 2.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek. Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Bir daha öldü.
Efsanevi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
2'de 2. 3'te 3.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler. Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek. 10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Kendini kolla. 10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Benden önce kılıcımla tanışacaksın. Biri daha öldü. Kendini kolla.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Efsanevi.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Geçmişte bana yapılanları unutmadım. Bir adam, bir kılıç, aynı amaç. Bir savaşçı asla biri daha öldü.
Buraya kadar. Efsanevi. Buraya kadar. 2'de 2.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım. Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi. Uzman biri daha öldü.
Efsanevi. 2'de 2. 3'te 3. Zafer.